Herkese merhaba arkadaşlar. Daha doğrusu uzun bir aradan, her, uzun bir aradan sonra herkese merhaba arkadaşlar. Uzun süredir video atamamın sebebi e, şu ki e, yani sınav haftası vardı arkadaşlar, bildiğiniz üzere bayram falan derken yani bayağı e, atamadım video. Bunun için özür diliyorum sizden. Ama bugün P K X D'ye gelen yeni güncellemeyi sizlere anlatacağım arkadaşlar. Yeni bir güncelleme geldi ve ben yine kapakla sizlerle birlikteyim. Kapak fotoğrafıyla daha doğrusu. Ee, arkadaşlar normalde bayram bayramınız bu arada kutlu olsun hepinizin. Normalde bayram videosu çekecektim özel, yani şöyle e, kutlamak amacıyla. Bildiğiniz üzere beni temsil eden bir tane bebeğim var. Adını İlkay koymuştum. Yani gözleri haricinde hepsi aynı ama gözleri yeşil, benimkiler kahverengi. Onun dışında yani çok e, her şey aynı. Yani her şeyimiz aynı. Saçlarım işte uzunlukları, ten rengi falan derken. Neyse arkadaşlar. E, onunla ilgili bir video çekecektim ama hala telefonum şarjı dolmadı ve zaman da bulamamıştım. E, o yüzden yani şimdi sizlerle birlikteyim. Bu arada birazcık hastayım, kusura bakmayın bunun için de. E, arada burnum tıkanabiliyor. Evet. Şimdi arkadaşlar e, bugün P K X D'ye yeni güncelleme geldi bildiğiniz üzere. E, burada bir karakter görüyoruz. Bu zırh, bir tane zırh geldi arkadaşlar. Mavi. Tek, yani biraz şöyle. Hani böyle ortada bir tane e, bir şey var mavi. Onun adını hatırlamıyorum. İşte onun zırhına benzer bir şey geldi. Hatta bununla ilgili spoiler videoları da paylaşıldı. Daha sonra buna benzer bir tane e, şey, yanında taşıyan artık neydi bunun adı hatırlamıyorum. Bir şeydi arkadaşlar, hatırlamıyorum. Şimdi oyunumuza giriyorum direkt. Çünkü adını gerçekten hatırlamıyorum. Zaten oyuna daha detaylı bakacağız. E şimdi oyunumuza giriyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuza girdik. Şuradan hemen. Ben de daha bugün girdim ilk defa. <laughs> O yüzden ödül veriyorum. Evet, burada bize yenilikleri bakın anlatıyor. Şöyle kısadan. Hemen okuyalım yenilikleri. Hologram kedi zırhı. Bu zırhla tıpkı bir tatlı mı tatlı, yapay zekalı dostumuz gibi görüneceksin. Hepsi bu kadar da değil. Üçlü zıplama yeteneğinde cabası mı? Çabası olmasın o. Neyse. Hologram kedi yoldaşı. Yani yoldaş şimdi hatırladım. Şunun tatlına bak. Hem de yüksek teknolojiyle. Bu sana kediciğin yıkama ihtiyacı yok diyor. Hologram zırhı artı hologram yoldaş bu paket oradan gelecekten geldi şeklinde hologram paketine tanıtıyor. Yenilikler bu şekildeydi. Evet, şimdi e, tekrardan merhaba sizlere. Bu arada şimdi dükkanda yeni gelenlere bakacağım. İlk öncelikle ama dünyaya açıkçası merak ediyorum. Ben de daha ilk defa girdim. Normalde yani biraz olsa inceliyordum. Şu an dünya hiç güncelleme gelmemiş hala ama şu beklediğim ev gelmiş ama kesin gerçek paralı maalesef. Çok seviyorum arkadaşlar o robot evine. Bayılıyorum diyebilirim. Evet, şimdi önce kombini değiştireyim. Bu arada arkadaşlar ben Lulukan'ın paketini almıştım. Şöyle size göstereyim.
Artık böyle devam etmek istiyorum. Evet. Şimdi hemen dükkandan bakalım. Hologram eşya paketi evet, yine gerçek paralı. Hologram kedi yoldaşı yüz elmas, isteyenler alabilir. Ee, bu da mini paket. Sonra hanedan böyle giyiniyor demiş ve bende şu kız yok da. Ama bunun mesela şu arkadaşı vardı arkadaşlar, bunun kostümü. Daha sonra sihir paketi derken yine aynı şekilde. Ee, X D Plus, X D Ulus mu? Neyse, Ulus Max'ına takımı. Polis merkezi deva, devasa paketi şeklinde. En iyi motosiklet etmen koleksiyonu, bebekler için her şey, mihribara doğru. Hello Kitty kutlama eşyaları bakın burada gördüğünüz gibi. Avatarlar burada şeklinde ve yine Ede geldi. Bunu acaba Türk lirası ne kadar çok merak ediyorum. Ben bu arkadaşlar evi çok seviyorum. Küçük dev robotu çok güzel bir ev. Daha sonra şık kadın kıyafetleri ve yine şık erkek kıyafetleri geldi. Petlerimiz hala duruyor. İsteyenler olabilir. Onun yerine şu beyaz köpek balığı geldi arkadaşlar. Ben de bundan vardı. Sürpriz kutudan çıkmıştı. Bir tanesinden çıkıyor da. Şu, evet, şuradan bakın çıkıyor. Bir de e, Axolot Axolotl Axolot Sadık Dost peti geldi. altmış elmas. Bu arada ismini yanlış da söylüyor olabilirim. Yani arkadaşlar kısacası bu şekilde. Dükkanda bu şekilde gözüküyordu. Evet. Şimdi bir de e, ama şu bahar şeyi hala neden var bilmiyorum. Ben zaten bitirmiştim. Çok da önemli değil. Şöyle bakın göstereyim. Evet, ben bitirmiştim. O yüzden çok da önemli değil benim için ama anlamadım neden. Şimdi direkt meydana ışınlanacağım ama önce admin'e ve Nim'de bakalım ne diyor, onu merak ediyorum. E, bu arada arkadaşlar normalde Paskalya güncellemesi için video çekmiştim ama yüklememiştim. Yani yükleyemedim daha doğrusu. Hatta moda defilesi yükledim, onu da bilmiyorum. Moda defilesi için de yapmışım ve adminle Nim'de konuşmuyormuş. Şimdi fark ettim. Onu da yine yüklemeyi unuttum. Daha doğrusu üşeniyorum arkadaşlar yüklemeye. Ama bunu yükleyeceğim, merak etmeyin. Şimdi şurada yapay zekamız bir şey diyor ve bunun sanki suratı değişmiş. Neyse. Acayip mutluyum. Benim gibi insanlar burada dolaştığını gördükçe kendimi daha az yalnız hissediyorum. O huzur ve sessizliği az da olsa özleyeceğimi bile söyleyebilirim. Burası oyun parkları çevrildiğinde neler olacağını bir düşün. Dinleme, dinlenmek ha, hayal, dinlenmek hayal olacak. Ha ha demiş. Şimdi e, buradan şunu anlayabiliriz. Burası oyun parkları çevrildiğinde neler olacak? Demek ki arkadaşlar buraya oyun, oyun parkları gelecek. Ben yani ben buradan bunu anladım. Böyle değişik e, oyun parkları. Ve Maxina ve Bilim İnsanı da gelmiş. Bir onlara da bakalım. Bakalım Bilim İnsanı ne diyor? Hologram kedi zırhı inanılmaz bir teknolojik gövde gö- gösterisi. Yapay zekanın yapımında kullanılan holograf, holog, holografik malzemeden yapıldı. Bu malzeme portallarda kullanılan teknoloji aracılığıyla bir bilgisayarın içinden getirildi. Bu malzemeyle yapabilecek hayal, yapabilecekleri hayal bile edemezsin şeklinde bilim insanı söylüyor. Şimdi bir de Maxina'ya bakalım.
X D, X D almış. Bu yeni zırh adeta bir bilgisayardan fırlamış gibi görünüyor. Bayıldım. Bilimci de bu zırhı inşa etmek için tam olarak bunu yapması gerektiğini söyledi. Bir bilgisayarın içine mi girmek? Bu bana geçen gün oynadığım bir video oyununu hatırlattı. Şeklinde Maxine de burada konuşuyor. Admin'in de gelmemiş galiba sanırım ama mağarada kim var onu da merak ediyorum. Acaba püf, şu az daha kırıyordum. Acaba Nimda'yla e, Admin mağarayı mı kurmak için geldi? Orayı anlamadım. Bence burada Flicker ve Glitch bu aralar plan yapıyorlar arkadaşlar. Bu şeyler falan çok gitti ve mağarada kimse yok. Galiba bakalım şuraya da. Ben şu an kimse yok gibi görüyorum. Evet. Ve kimse yok mağarada da arkadaşlar. Sonra da şey diyorlar işte mağara e, taşları mücevherleri çaldılar diyorlar. E, yani yalnız bırakırsanız bu olur tabii ki de. Yani ben gerçekten anladım. Bu arada yeni oyun gelmiş X D Race diye. Ya ben bu yarış oyunu arkadaşlar hiç sevmiyorum. Ya şöyle bilgisayardan bir kere hiç oynanamıyor. Ee, çok zor oynanması. Yani benim için çok zor. Ee, normalde telefonum, telefonda e, oynadığım zaman daha kolay oluyor. Ama dediğim gibi burada biraz zor oluyor. Her neyse. Evet, şimdi devam edelim şöyle bakmaya. Bu zırhı ben de açıkçası çok merak ettim. Bu arada şu zırhı ben göremedim dükkanda. Bir daha bakmak istiyorum. Ben mi göremedim anlamadım ama yok ki o zırh. Şu zırhlar kısmından bir de bak. Evet arkadaşlar, <laughs> kusura bakmayın kısa bir e, ara vermiştim. Evet şimdi arkadaşlar bu zırha en son bakıyorduk. Şimdi ha, ama ben dükkana göremedim yani çok sinir oldum. Şimdi bakacağım. Ee, sanırım en son dükkan kısmı yok. Evet. Hatırlayamadım ben. Evet burada hayalet zırhı. üç yüz yirmi e, söyleyemedim elmas. Yani isteyenler alabilir ama biz alamayacağız maalesef ki. Ama şu an önemli olan yani konumuz gündelik kıyafetler. Bir arkadaşlar keşke mesela bence şu e, şu yıldız paketinden kıyafetleri var. Bence bunları altınla yapmaları gerekirdi. Çünkü altınla hiçbir şey kalmadı yani alacak. Bu yüzden de yani bu P K X'in kötü yanlarından bir tanesi. Şimdi bunu kiralamak istiyorum zırhı. Açıkçası ben de çok merak ediyorum. Evet şimdi e, hemen bakacağım. Alacağım. Alacağım diyorum, diyeceğim. Evet <laughs> ben de bu şekilde gözüküyor. Çok olmuş. Şimdi üç kez zıpladığımız zaman bakın bir anda hava uçuyor. Ama şu diğer özellikleri nerede, ışınlanma özelliği, onları anlamadım. Nasıl ışınlanıyoruz? Böyle mi? iki, üç. Şöyle basalım direkt. Ee, bastım hiçbir şey olmadı.
Anlamadım. Ne olduğunu gerçekten anlamadım. Şöyle küçük küçük zıplayalım. Ama kendisi çıkartıyor bakın. Ha, şöyle yüksek bir zıplaması var ama ışınlanma kısmını anlayamadım. Nasıl ışınlanıyor diye. Çünkü ışınlanma da var diye duydum. Hatta gelin yine şu habere bir bakalım. Merak ettim. Ay burası değil pardon. Ee, şu duyurular kısmıydı. Evet bakın. Ee, bu zıpla bir dakika şimdi koşabiliyor sanırım. Hızlı koşuyor. Zıplıyor ama şunu anlamadım. Bu ışınlanma değil mi ya? Şuradan sanki şuraya ışınlanıyor gibi. Şimdi bu zırhla tıpkı tatlı mı tatlı yapay zeka dostumuz gibi göreceksin. Hepsi bu kadar üçlü zıplama yeteneği. Ha tamam pardon. Sadece üçlü e, zıplama yeteneği varmış arkadaşlar. Bir de sanırım hızlı koşuyormuş. Koşuşu da aynı ya. Evet arkadaşlar koşuş da aynı. Acaba ha şöyle yapıyor galiba. Evet o orada gösterdiği özellikle bu havadayken yürüyor galiba. Sanırım özelliği şu havadayken yürüyebilmesi. Buna biz kısaca ışınlanma diyoruz yani. Bu çünkü galiba diğerlerinde diğer yani şeylerde normal yürüyüşümüz yok. Şimdi bakarız hemen zaten süresi dolmak üzere. Yani güzel bir zırh ama yani bence o kadar değecek paraya, gerçek paraya değecek bir zırh da değil yani. Şu zıpladığımıza bakın ileri gidebiliyoruz anladığım kadarıyla. Evet. Işın, e, arkadaşlar ışınlanma dedikleri şuymuş, zıplayıp şöyle doğru gidebilmemiz, biz buna ışınlanma diyormuşuz. Evet. Şimdi de gerçekle bakalım. Bakın gerçekle gidemiyor. Ondan bahsediyor. Evet işte biz buna kısaca ışınlanma demişiz. Şimdi zırhın olayını çözdüm. Ee, arkadaşlar zaten bu kadar. Yani çok bir şey yok. Şimdi ama ben de e, birazcık uyum sağlamak istiyorum. Video yoksa çok kısa olacak. Ve birazcık incelemek istiyorum. Ben de e, bu, bu zırhı alamadım. Yani almadım. Şimdi buna e, özel yani güzel bir tane kombin yapmak istiyorum bu. Yani yeni gelenlerle ilgili. Yeni gelenler demeyelim de. Yani işte bu güncellemeyle alakalı bir ben de bir şey yapmak istiyorum açıkçası. Mesela şunlardan kullanabilirim. Şu ya da şu. Buna yirmi elmas vermek istemiyorum. Bu. Mesela yapay zekalı idi. Daha sonra mesela bende de şöyle bir tane gözlük vardı diye hatırlıyorum. Ee, şu tar bu parti biraz şu bakın. Ya da şu tarzda bu da olabilir. Şu da olabilir. Neyse işte böyle gözlükler var mesela bu. Şu da olabilir. İşte böyle gözlüklerle takabiliriz. Şimdi ilk önce kıyafete gelmek istiyorum. Şunu istiyorum diyecektim de bu teklifi görmüş. Ee, canavarlar da gelmiş. Biz hiç... Yok ki o. Yani anlamadım. Ben hiçbirini görmüyorum <laughs> herhalde arkadaşlar. Neyse. Biz olmadı şunlara giyeriz bakın. Pek teknolojiyle alakalı yani hiç değil. Ama şöyle en azından yani en kötü arkadaşlar. Mesela yani bu gelmiş ya mesela bunu giyeceğim hiç bulamazsam. Şimdi eski kıyafetim neydi onu da hatırlamıyorum. Unicorn evet.
Şurada. Aa, bunun teknolojileri bakın. Bence bu gayet de teknoloji temalı olabilir. Ya da şu da mesela tek o kıyafeti zırhın kıyafetine benzetmeye biraz çalışıyorum. Mesela bence bu benziyor. Bakın şuraları şöyle ayna gibi bu tarzda duruyor. Belki bunu yapabilirim ya da az önce gösterdiğim de olabilir. Bunlar biraz böyle mavi sanki böyle kablolarmış. Gerçekten geçiyormuş gibi düşünebilir bence. Tamam, ben buna girmek istiyorum mesela. Belki bunlar hepsi bende var. Belki arkadaşlar gerçekten de gelmiştir. O yüzden göstermiyordur bende hepsi var diye. Her neyse, şimdi ben bunun altına girmek istiyorum. Ee, bulabilirsem bakıyorum. Görmüyorum da. Ee, nerede alt? Bakıyorum ama bulamadım. Olması gerek. Bir dakika. Kıyafet nerede? Şu arka... Şimdi kıyafeti bulacağım. Art, art. Güncelleme adını bile hatırlayamadım arkadaşlar. Her neyse. Bir dakika bakıyorum. Hmm. Ya vardı bende ama şu an... Ha şu şu tamam ha. Sonra bulamıyorum. Kırmızı mı daha güzel? Bence mavisi daha güzel. Ama kırmızı da deneyeceğim. Evet. Şimdi taç takmışım. Şu daha güzel. Belki bunu takarım. Belki böyle saçını değiştiririm. Benim favori saçım mesela hala bu değil. Benim arkadaşlar favori saçım şu. Rainbow High güncellemesine gelen Violet'in saçı, çok seviyorum bunu. Yani benim hala favori saçım bu. Ama şu surat ifadesini çok seviyorum. Böyle benimki. Tacı olsun. Ben tacı çok seviyorum. Daha sonra şu, şu kulaklık. Şöyle bir tane kulaklığı vardı sana o kulaklık. Şu da çok tatlı. Neyse biz şu an bunu canlandırmaya çalışıyoruz. Şu mesela buna el elmas verilmez ama çok güzel gerçekten. Her neyse. Ee, şimdi şöyle mesela yapabilirim. Hmm. Bu biraz... Şimdi arkadaşlar e, iki tane kombin yapacağım. Biri bu normal yani e, birazcık yani teknolojiyle alakalı olan kısmı. Biri. Siz de yapabilirsiniz tabii ki de bunları. E, şimdi bakıyorum. Şu bir de. Tamam işte böyle mesela yapabilirsiniz. Ama ben bunun ayakkabısını değiştiriyordum biraz. Neyse de böyle kalsın. Şu eldivenler de çok olmadı gibi geldi. Şimdi eldivenler acaba şu mu olsa diye düşündüm. Yok bu. Dermişim. Ee, tamam en iyisi evet. Buydu. Tamam böyle olsun eldivenleri de. Yani kısacası bu kombin aslında. Şöyle bir tane maske tarzı bir şey takmak gerekirse hiçbir şey olmaz.
Şu dermişim. Tamam, evet, devam edelim. Ay basa basa basamadım. Şu mesela olabilir arka kanat için. Şu ya da şu, şu olsun mesela. Şu çok güzel bu arada çanta. Neyse. Biz şu an tamamen... Ay şunu, şunu yapacağım. Daha güzel. Bakın arkasında bundan taşıyor. Buna benzer bir şey. Saçlarından çok gözükmüyor. Her neyse, şimdi ben böyle istiyorum mesela. Kaydedelim bunu birinin yerine. Ee, hangi kombinime kaydedelim yerine? Şunu mesela çok sıkça yapabilirim. Çok sıkça yapabileceklerimin yerine kaydetmek istiyorum. Mesela şu. Bunu çok sıkça yapabilirim. Bunu yerini değiştireceğim. Evet, şimdi bir tane kombinimiz bu. İnceleyelim şöyle güzelce. Sonra en son hangisini isterseniz yapabilirsiniz. İlk kombinimiz arkadaşlar bu şekilde. Daha önce Arch, Ar Archives mi? Öyle bir tane güncelleme vardı arkadaşlar. Onda gelen bir kıyafet gördüğünüz gibi. Bunun kırmızısı da var. E, kutuda, kutulardan yeşil çıkıyor. Hatta göstereyim. Hala varsa tabii. Evet, şu an yok. Bunun bir yer arkadaşlar e, bin altınına e, yeşil paketlisi satılıyordu. Dilerseniz ondan da alabilirdiniz. Ben almıştım yani. Ben bana bir tek kıyafeti çıkmıştı diye hatırlıyorum. Bir de şöyle bir tane kalkanı vardı. Onu, gö- onu da göstermek istiyorum. O kalkanı da hatta çok seviyorum. Bu güncellemede gelen. Favorilerimi yok, kaydetmemişim. Şöyle bakıyorum, en altlardaydı diye hatırlıyorum. Evet, şurada bakın. Şöyle bir tane e, kol saati çıkmış böyle kalkan niyetine. Bu da mesela bakın çok teknolojik bir şey bence. Yani ben bunu da açıkçası çok seviyorum. Böyle e, yeşil işte saati çıkmıştı bunun. Daha sonra kıyafet çıkmıştı böyle. E, kombinde arkadaşlar zaten mavinin tekli. Sonra ben taç taktım. Bu tacımdan, tacımdan asla zaten vazgeçemiyorum biliyorsunuzdur. Yani en az her, e, her kombinde kullanıyorum neredeyse. Daha sonra arkasında şöyle bir tane e, şunun bir tane çantası vardı. Mesela seviyeler sanırım e, atlarken veriyordu. Şunun çantası şekli vardı arkadaşlar. Ondan biri taktım. Benim kombinim bu şekildeydi. Yani isterseniz bunu yapabilirsiniz. Bu biraz teknolojik bir kombin. Şimdi şunu çantamıza bir koyalım. Şimdi bir de e, şu yeni gelen zırha benzetmeye çalışalım. Bir de ona benzettiğinde nasıl yaparım onu da göstereyim. Şimdi ilk önce tişörtü bu. Ama bence bu hiç benzemedi benim giydiğim. Şu Luca'nın kombini vardı. Ee, ne mucizesiydi hatırlamıyorum. İşte o mucizenin şeyinden takabilirsiniz. Benziyor bir kere. Geldik altlara. Altlar kısmından bulamadım. Yeni gelen zırhın altı nerede arkadaşlar, onu bulamadım. Neyse, o da şu diyelim mesela. Ama hep full bu kombin giymiş olacağız o zaman da. Mesela şöyle bir şey olabilirdi. Sanki böyle bir renk tarzındaydı. Bak, bakmak istiyorum. Şu an merak ettim gerçekten. De altını ben göremiyorum. Şöyle yapalım. Hemen yanında duralım Max'ın.
Bakalım dönüp. Ha, bence bu olabilir ya arkadaşlar. Ne dersiniz? Bence bu olur. Yani masmavi bir şeyimizde kot bir tek var. Yırtık kot. O da biraz yani saçma olur. <laughs> Yırtık. Şimdi bakıyorum. Ve evet. En iyi şu an ben bunu buldum. Bakın diğeri zaten böyle. Evet, en iyi bu. Aslında şu da olabilir. Bu da çok uyumsuz oldu üstüne. Normalde yani kötü bir mavi. Neyse bu olsun. Bu daha iyi arkadaşlar bence. Bu da şu mu olsun? Ama şunun tonu daha çok benziyor. O yüzden ben bunu istiyorum. Bunu kullanacağım. Ee, daha sonra kedi kulaklıkları vardı. O kedi kulaklığından bir tane istiyorum. Şunu mesela olabilir. Da şu. Buna burada arkadaşlar kombinime çok yakışan seçeceğim. Şimdi önce bir kulaklığı yapalım. Kulaklığım maviydi. Şu, bakın şu tarzda zaten. O zaman şöyle olsun yani. Normal aslında kedi kulaklığı. Normalde şöyle bir kulaklık. Hatta şu tarzda bir kulaklık. Ağzında şey var. Ay aslında bir dakika şöyle yapabilirim. Bunun üstüne hemen bir kedi kulaklığı. Şu tarzda. Ya da siyah daha güzeldi. Ama siyah hiç belirgin olmadı. Bu mesela atıyorum böyle olabilir. Ama birazcık renkleri uyumlu olsun istiyorum. Bilemedim. Bakın ağızlı, ağız şey de var. Hatta pardon göstermeyeyim şöyle. Neyse ee, şöyle yapalım o zaman. <clears throat> Şununla bir de deneyelim. Evet bakın bunun olsun. Hem şuraları da benziyor. Sarıları da var. Ortak tamam böyle olsun ya da şunu bilemedim. Şu daha çok benzedi. Hem daha uyumlu oldu. Daha sonra eldiven. Eldiven yok bu olmasın. Şu da olmasın. Ee, şu olsun. Evet en iyi bu. Eldiven de bu olsun. <clears throat> En iyi arkadaşlar eldiven de bu. Sonra ayakkabılara geçelim. Ayakkabıları da ben, ben de bu ayakkabıya benzer var ama bunun laciverti bende var. Şu tarzda. Belki bu olabilir. Sonuçta modelleri benziyor. Ama şu ayakkabı da çok yani, yani benziyor ama bence burada önemli olan modelinin mi benzemesi, renginin mi bilmiyorum. Ama modeli benzeyecekse bence en çok benzeyen e, az önce neredeydi? Neyse altta yine de bir bakayım. on üç dakika olmuş. En çok benzeyen bu bence. Evet şu an böyle bence. Gözlüğü yoktu zaten. Maskesi vardı. Onun maskesi neden koymamış anlamadım. Her neyse onun maskesi benzer dermişim. Hiç yok arkadaşlar yani şuna benzer falan. Ama en iyi maskeye benzeyecek derseniz bence en iyi bu. <laughs> Kalp haricinde.
Evet, en çok benzeyen o. Aslında model olarak şu yine. Ama şu tavşan ya da burnu düşünmeyin. Bunun burnunsuz ve ee, dişsiz hali ayrıca mavisin. Ama şu an çok benzeteceğim bu oldu. Bu arkadaşlar bence. Ama şuna düşüneceğim. Hiç pembe olmadı ya, acaba şuna ekleyip de pembe de mi eklesem arasına diye şimdi düşündüm. Şu biraz açıkçası içimde kaldı. Hem bakın şeyle daha çok benziyor sonuçta bu. O yüzden ben böyle yapacağım. Bir tane alalım hemen bundan. Şöyle sırtını alalım. Evet arkadaşlar, ama kostüme en çok benzeyen bence, pardon, sırt çantasını yapmadık. Sırtında bir şey var mı? Sırtında yokmuş. O zaman bize çantamızı çıkartalım. Böyle çantada şöyle bir şey size göstereyim. Burada onun yüzü var bakın. Şöyle. Neyse, çıkartayım. Bence arkadaşlar en çok benzeyen bu oldu. Yani şöyle. Ee, mesela bakar mısınız model olarak? Şöyle bir bakalım. Renk olarak tam yani tutturamadık ama en bir petimi geri koyacağım. Bulamadım bir türlü. Evet, şimdi şöyle bir bakmanızı istiyorum. Ama model olarak çoğu şeyimiz bence benzedi. Bakın. Kulaklıklarımız bunun daha biraz daha böyle açık market tarzında. Bir kere e, kedi kulaklıklarımız zaten benzedi. Bakın modelleri derken daha sonra e, işte bunun kulaklığı bence benzedi bu kısım. Daha sonra zırh da benzedi. Bakın şu kısımları benzedi. Biraz onun daha kolları böyle şey. E, daha sonra altlarımıza bakalım. Alt olarak da renkleri gayet benzedi. Eldivenler de yine benzedi. Ayakkabıların yine modelleri aynı olduğu için bence benzedi. Maske, maskeye gelmedim. Maske de renginden dolayı bence benzedi. Ben böyle düşünüyorum. Ben en çok bunu benzettim açıkçası ama diğerine de bir bakmanızı istiyorum. Diğeri benzerlik açısından değil arkadaşlar. Bu çok benziyor yani. Alamayanlar mesela bence bu kombini yapabilir. Biraz kötü bir kombin oldu ama uyumsuz oldu ama isteyenler yapabilir böyle bir kombin. E, ama mesela Archivest'te Archivest miydi? Öyle bir şeydi galiba. Şimdi yeni yeni aklıma geliyor. E, ama bunu da kaydedeyim de öyle göstereyim. Sonra bunu bulamazsak bir de kaydet diyelim. E, hangisi yerine geçirelim bunu da? Yine kolay yapabileceğim olsun. Hmm. <clears throat> Bence mesela şu olabilir. Ya da şu mu yapsam? Şu an bu, bilemedim bile hangisini yerine geçireceğim. Neyse şunu yerine geçirelim ya. Ama hiç Lülüka o zaman olmuyor. Karar veremiyorum bile. Hepsini çok seviyorum arkadaşlar kombinlerimi. Neyse şunu yerine şimdi bir yer değiştirelim.
Evet, şimdi şöyle bir bakın, bu birincisi. Ee, bunlar yani en çok benzerlik açısından bence en çok bu benziyor. Böyle bir kombin yapabilirsiniz. Ama Archwest'te yani şu da yapabilirsiniz. Şimdi şu bir numaralı olsun arkadaşlar. Buna bir numara kombin diyelim. Numaralı kombin diyelim. Şunu da e, iki numaralı kombin diyelim. Hangisini isterseniz, yani sizce hangisi daha güzel yorumlarda yazabilirsiniz. İsterseniz anket bile yapabilirim. Şöyle kombinlere güzelce şöyle baktığımız zaman. Kombin olarak bu daha güzel ama benzerlik açısından tabii ki de bu daha çok benziyor. Neyse arkadaşlar, artık videoyu veda atmak istiyorum. Çünkü gerçekten video uzadı. Kalbi bulabilirsem bir de. Her yeni teknoloji özel danslar istiyorum böyle. Neyse. Neyse arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup videoma like atarsanız çok çok sevinirim arkadaşlar. E, kalbi bulamadım <laughs> şimdi. E, kanalıma abone olup videoma like atarsanız çok çok sevinirim. Sizleri çok çok seviyorum. Hoşça kalın.